Ödül aldın, değil mi? Kaç?
Çok şükür, evet.
Çok şükür. Böyle senin en çok böyle e, hepsi tabii, bütün ödüller tabii ki de çok güzel bir şey. Ödül almak, ödüllendirilmek, yaptığın işin karşılığını almak çok güzel bir duygu da hangisinin sendeki yeri farklı?
Altın Portakal. İlk ödülüm.
Ya.
<gasps> Ay onun hikayesi çünkü çok tüyler ürpertici.
Ay sen niye benim tüylerimi ürpertiyorsun?
Bu, bu evet bu ben sana bugün böyle tüy ürpertmeye mi geldim?
Ne güzel gidiyorduk ya.
Bu nedir sabah?
<laughs> Çin mi ne güzel gidiyorduk, bir anda duygusallaştı.
Evet, gidiyorduk.
Anlat bakayım artık, bir kere kalktı tüyler, yapacak bir şey yok.
Ya şey, Altın Portakal'da şöyle bir durum var. Ben e, o zaman Antalya Devlet Tiyatrosu'nda oyuncuyum. No name bir oyuncuyum. Ve en büyük hayalim de Altın Portakallara gidip töreni izlemek. E, tanımadıkları için beni almadılar içeri. Ve benim doğum günüm bir Ekim'de. Teyzem de gelmiş Almanya'dan. Teyzeme dedim ki gel teyzeciğim seni çok güzel bir ödül törenine götüreceğim filan. Teyzemle biz kapıdan geri çevrildik. Çünkü ben devlet tiyatrosu oyuncusuyum.
E anneni falan aramadın mı?
Annemler o zaman devlet tiyatrosu oyuncusu.
Ha.
Bahsettiğim yirmi otuz sene evvel neredeyse. Bu arada hani televizyona iş yapan aileden ilk benim. Benden sonra babamla annem oynamaya başladı falan popüler işlerde.
Ha öyle mi?
Tabii benim annem babam devlet tiyatrosu oyuncusu.
Hayır onu biliyorum da ilk senin olduğunu, televizyonda ilk senin çıktığını, popüler.
Popüler, popüler yani özel kanalda. Özel kanalda ilk benim. Onlar daha önce T R T'ye yapmış.
İlk mesela sana özel kanalda iş teklifi falan geldiğinde kızım ne yap isen?
İstemediler. İstemediler. Ne işin var senin İstanbul'da, kurtlar sofrası orası, sen orada yapamazsın filan. O ayrı hikaye. Neyse bir Ekim'de ben Altın Portakal'a girememişim ya devlet tiyatrosunda çalışırken.
Ee.
Teyzeme ben gayet sakin, sanki böyle teyzeciğim üzülme çünkü ben buraya bir dahaki gelişimde ödül almaya geleceğim dedim.
Ayda.
Ve sabah aradan sene geçiyor, üç dört sene. Ben işte o şimdi Mahkum filmi, Abdullah Oğuz'un yönettiği filmle aday oluyorum. Ve ödül töreni benim doğum günüme yine mi denk geliyor?
Ne?
bir Ekim. Hakikaten ben Aspendos'ta Altın Portakal'a ödülümü almaya gittim.
Şaka gibi.
Onun için yeri çok ayrıdır, çok kıymetlidir.
Aa, inanılmaz bir şey.
Yani Abdullah Oğuz'un sayesinde ben sektöre girdim yani sinema sektörüne. Onun seçtiği film, yani onun yönettiği filmle başladım.
Ama hayır ya, teyzene kalkıp da bu kapıdan ben tekrar girdiğimde ödül al, manifeste gel yani.
Evet. Resmen öyle. Teyzem aradı Almanya'dan, sen bana demiştin dedi.
İnanılmaz.
Ama öyle bu kadar sakinse üzülme teyzeciğim, ben buraya doğum günümde ödül almaya geleceğim dedim. Doğum günüme denk gelmesi de bir mucize. üç dört sene başka zamanlara denk gelmiş çünkü.
Evet yani o da... Tabii çünkü hep değişir onun tarihleri yani.
Evet, evet, evet.
Bir de doğum gününde.
Ve Aspendos'ta bir defa yapıldı, bir daha yapılmadı. Çünkü tarihi yer sıkıntı olmasın diye.
Doğru.
Ben bir de Aspendos'ta bilmem kaç bin kişinin izlediği ödül töreninde İşte Ferzan Özpetek'in elinden ödülümü aldım.
Çok iyi bir insansın Fadik. Yani gerçekten kalbin o kadar temiz ki hani öyle derler ya, onun için Allah da gönlüne göre veriyor.
Ay canım benim ya.
Yani temiz kalplisin, şeysin, pure yani.
Ay canım benim.
Ben tanıdığım kadarıyla yani çok fazla bir hususiyetimiz, evet telefonla konuşmamız etmemiz yok ama hani programdan programa ya da dışarıda birkaç kere karşı, sosyal hayatın içerisinde birkaç kere karşılaşmışlığımız var.
Evet. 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 Sosyal hayatımızda. Evet.
Ama hep aynı enerjide, aynı şeydesin ve hep senden alınan elektrik o yani.
Ay canım.
O, o şekilde bir insansın. Peki yoga ve meditasyona gelirsek, onlara hangi arada başladın? Eğitmen nasıl oldun? Şimdi onu nerede kullanacaksın? Ne gibi işlerine yaradı? Neler tavsiye ediyorsun?
Ya o da Amerika'dayken, e, şimdi Los Angeles çok holistik yaşayan bir şehir. İster istemez sen de o dünyanın içine giriyorsun. Ben ders almaya gittim. Hoca beni çok beğendi. Gel sen hoca ol dedi. Hadi dedim okula gireyim o zaman hoca olayım.
Kadının hayat planına bakın ya. <laughs> Ders almaya gidiyor, hoca beğeniyor. Eve yerleşiyor, adam Hollywood'un <laughs> en büyük yapımcısı çıkıyor falan. Yani çok alem bir şeysin.
Ya herhalde şey çok bek- beklentilerle yaşamadığım için hayatı akıştı yani o akış kelimesini de hiç sevmiyorum.
Akıştasın sen. Flow.
Yani neredeyim biliyor musun? Ee, yaşamın gizemine açığım. Yaşamın gizemlerine açığım. Ee, kontrol etmemeye çalışıyorum hayatı. Ettiğimi fark ettiğimde bırakmaya çalışıyorum.
Harika bir şey bu.
Hı hı.
Bir tek ilişkide yapamıyorsun anladığım kadarıyla.
Aa, evet. Evet ama her güzelin bir kusuru vardır ya.
Evet, e, tamam o da olacak artık.
Rica.
Onu da, onu da, onu da sana hayat zaman içerisinde gösterir.
Evet.
Öyle birisi gelir ki yapamazsın zaten kontrolü montrolü falan.
Evet.
Yani o da böyle akışta su yolunu bulacak şekilde devam eder.
Güvenmem lazım. Güvenme. Hayata çok güveniyorum mesela. Hayata inanılmaz güveniyorum. Ya, kalbim böyle hayata tamamen teslimim o anlamda. Bu başıma geliyorsa vardır bir bildiği hayatın diyorum yani. En belki de ya in, in, mesela adamları da o kadar güzel erkek arkadaşlarım var ki benim.
Adamlara güvenmiyorum diyorsun.
Dünyanın en şanslı insanıyım. Yani bu rahatsızlığım sürecinde bile omuzunda ağladığım çok güzel erkek arkadaşlarım vardı.
Ne güzel.
Yani erkekler çok iyi arkadaşım. Çok güzel kadın arkadaşlarım var. Neyse o hoşlanma oldu mu kimyam bozuluveriyor. Hiç hoşuma gitmiyorum o halimle. Vallahi hiç sevmiyorum kendimi o halimle.
<laughs> Yok yok.
Çok yabancılaşıyorum kendime.
Bence hayır şey yapma, öyle kasma kendini. Bence çok yakında en güzeli, en doğrusu, en iyisi gelecek. Kasma, orayı da serbest bırak hayatım.
İşte gü- güven, güvenme durumu. Yok kasmıyorum zaten, beklentimde yok. Güvenmekte sıkıntım var. Çok zor güveniyorum. Güven şeyim çok zor benim. Sen de öyle değil misin? Hemen güveni veriyor musun?
E ben de öyleyim ama artık ben artık ta- takmıyorum ama güvenip güvenmemeyi.
Mesleki deformasyon bizimki ya. Ben işte mesleki deformasyon bence o.
E tamam hadi Boş ver ya artık yani bir bir sal hayatım.
Gaz verme bana. Bana gaz... İyiyim ben böyle. İyiyim.
Ha iyiysen problem yok ama yani hani böyle bir sanki bir vücudunda sevdayı istiyormuş da gibi bir hali var, ondan dedim.
<laughs> Espri yapıyorum. Espri yapıyorum. E kim istemez sevdayı?
E işte onun için hepsi bir arada yani yeni proje işte annenle yapacağım proje o bu o demir mi yanıyordu ne yanıyordu?
Demir yanıyordu.
Ha o demirde bir tane de sevda olsun şu anda pişen.
Olsun. Senin için olsun.
<laughs>
Bir şişte sevda koyalım e, ateşe.
Olur,
Usta e, şu ocak başına atıver bir Saba Hanım için bir şiş.
olursa haber ver. Canımsın benim Fadik'im, iyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere tek... Gerçekten şu annenle projeniz hayırlısıyla gerçekleş, gerçekleşmeden de olabilir. Çok gerçekten şeref duyarım. Çok isterim sizi beraber ağırlamak anne kız Emel Hanım'la beraber.
Seve seve geliriz. Senin olduğun her yerde o kadar kendim olabiliyorum ki.
Canımsın benim ya.
Varlığın ve buna alan tuttuğun için sana çok teşekkür ederim Saba.
Ben teşekkür ederim. Aşkım benim. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.